Şimdi siz bir yerden bir yere geliyorsunuz. <clears throat> Kerem konusu. Erzincan, Bodrum, Erzincan, Galatasaray. Galatasaray sana yuvasını açıyor. Seni transfer ediyor. Bir maçta gördü. Abdurrahim Albayrak o transferi yaptı. Fatih Hoca seni gözü kapalı oynattı. Hocam fotoğrafını siliyorsun. Senin Fenerbahçe'ye niye geldiğin belli. 5 milyon euro para aldığın için. Gidebilirsin. Ama minnet duygusu diye bir şey var ya. Sen Fatih Hoca'nın resmini silmesen sana kim ne diyecek ya? Silsen ne olur, silmesen ne olur? <clears throat> Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani biraz da saygı ya, minnet duygusu olmalı.
Fatih Hoca'yı da çok yakın bir süre zarfında ziyaret etmişti Kerem. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Fotoğraflarını paylaşmışlardı.
Bilmiyorum ben kim ziyaret ediyor, etmiyor bilmiyorum da. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya Fatih Hoca seni çıkardığını Fenerbahçeli Semih bilmiyor mu? Veya Fenerbahçeli bir taraftar bilmiyor mu? Senin Instagram'ında o resim kalsa ne olur, kalmasa ne olur, siliyorsun. Bu kadar mı değişiyorsunuz ya bir anda?
Evet.
Yani bu minnet duyguları önemli değil mi? Saygı önemli değil mi yani? Birden değişiyorsunuz. Ederson konusu. Galatasaray'ın 3 aydır ilgilendiğini biliyor. Yani Fenerbahçe'nin araya girmesi ne demek? Sizce etik mi?
Değil.
O zaman Galatasaray dönsün. Kerem'in transferi için 5 günlük süresini kullansın. Kerem'i UEFA Avrupa Ligi'ne yazmasınlar o zaman. Böyle mi yapmalı Galatasaray? Ki çok iyi yapmışlar Kerem'e izin vermekle. Bir duruş sergilemişler en azından.